Yakında Pragya ve annesi bu evden atılmış olacaklar. Onlar gidince de ailenin gelini ve evin sahibi ben olacağım.
Önce kahvaltını et.
Ben aç değilim ve ayrıca doktor yağlı yemememi söyledi.
Doktor yağlı yememeni söyleyerek çok iyi etmiş. O zaman bize daha çok kalır demektir.
Doğru. Bu çöle batüre harika. Kendimi tutabileceğimi sanmıyorum ama bunu yapanın elini öpmeyeceğim çünkü bunu kimin yaptığını çok iyi biliyorum.
Yapmamı Sarla teyze istedi. Aslında o tarif etti ve ben yaptım. Elimi öpmeyi istememeniz iyi oldu. Çünkü bakın efendim, ben hep eldiven takıyorum.
Ay, herkes kahvaltıya gelmiş bile.
Biraz daha geç gelseydiniz bir şey kalmayacaktı.
Ne yani, bize hiç kalmadı mı şimdi?
Var yenge, daha çok var.
Robin, tabağı bana uzatsana.
Robin, sen ona turşuyla soğan servis et. Çole batureyi bana ver.
Neden baturemi alıyorsun da? Bu bature benim.
Ama önce ben gördüm.
Önce ben kokladım ama.
O zaman sen kokla, ben de yiyeyim.
En sevdiğim baturemi elimden aldın sen.
Paylaşabiliriz. Ben senin karınım. Yarı yarıya, hatırladın mı?
Alo, yemeği paylaşmaktan bahsetmemiştik, tamam mı?
Para anlaşması da sonuçlanmamıştı ama.
Ne demek sonuçlanmadı? Yani Abhi böyle davranmamalısın. Paylaşmalısın.
Aha, ben de öyle düşünüyorum. Peki, o zaman yemeği de paylaşalım. Hayır, diğerini istiyorum.
Abhi eğer yemeğin bittiyse gidelim mi?
Son lokmam. Hı? Hı? Hadi.
Yo yo oğlum, böyle gidemezsin.
Yemekten sonra ayran içmen gerekiyor. Ayran içene kadar hiçbir kahvaltı bitmiş sayılmaz oğlum. Hadi bekle, ayranını iç de git. Robin, Abhi'ye hemen ayranını getir oğlum hadi.
Lassi mi? Oho, bekliyorum. Hadi içelim. Teşekkürler. Ah, işte buna Pencap kahvaltısı denir. Ha? Herkesin şerefine afiyet olsun.
Sevinme sırası bende. Gidelim mi?
Bu neden çaresizce paranın peşinde? Bir dakika.
Gidelim mi karıcığım?
Sizler de gelin. Çünkü yalnız gidersem hile yaptığımı söyleyebilir bana ama eğer sizler şahidim olursanız size yalan söyleyemez.
Çok iyi Pragya. Sen ve annen hakarete uğrarken herkes görsün diye çağırmış oldum. Evet hadi, eğlenceli olacak. Yani kim para saymayı sevmez ki? Ve bence Abhi parayı aldığı zaman herkesi alışverişe çıkarır. Benim için de işler değişir. Bu yüzden sabırsızlandım. Artık bekleyemeyeceğim. Hadi.
Yemek harikaydı, teşekkürler.
Bu Tanu nedense biraz fazla heyecanlı. Parayla ne yapmanın peşinde ki bu?
Hadi, hadi.
Ne oldu? Kasa niye açılmıyor?
Parayı vermek istemediğin içindir. Cimrilerin hep başına gelir bu. Değil mi? <laughs> Aha, açıldı. Şaka mı bu? Neden bize boş kasayı gösteriyorsun?
Ben size... Ama ben buraya koymuştum.
Baksana anne. Bence biri o parayı kasadan kesinlikle çaldı ve götürdü.
Gördün mü? Sana söylemiştim. Su uyur, düşman uyumaz. Uyansaydın biz alırdık işte.
Senin yüzünden.
Seni tembel seni.
Buraya koyduysan nerede?
Ben parayı...
Aa, ben bakayım.
Para burada değil Abhi. Paralar nerede?
Buraya koymuştum.
Buraya koyduysan nereye gitti o zaman? Ortadan kaybolacak hali yok ya. Buraya mı koymuştun?
Ben parayı bu kasaya koymuştum ama şu anda nerede bilmiyorum.
Kasanın anahtarı başka kimde var?
Anahtar sadece bende var.
Anahtarı sende, para sendeydi. Şimdi para nerede peki? Ha? Para kendi başına çıkıp gidemez ya. Para yürüyemez değil mi? O zaman kesin biri aldı.
Tanu, ne diyorsun sen?
Doğruyu söylüyorum. Gördünüz. Göz ardı edecek kadar küçük bir miktar değil sonuçta. 10 milyon kayıp. Buhar olup uçmayacağına göre mutlaka biri çaldı. Kasa burada, anahtarı Pragya'da. Paranın yerini de Pragya biliyor olmalı, öyle değil mi?
Dün parayı buraya koymuştum ben ama nereye gittiğini...
O zaman doğrulandı. Para çalındı. Nasıl olduğunu bulmalıyız. Yani odaya sadece Pragya girebiliyor. Anahtarı sadece onda. Kimin çaldığını da Pragya biliyor olmalı.
Anlamadım.
Neyi anlamadın yenge? Bu odaya sadece Pragya girebildiğine göre o çaldı.
Sözlerine dikkat et. Bulamıyor olmak çalındığını göstermez.
Akaş haklı. Burada bir yerdedir. Buluruz şimdi.
Herkes Pragya'nın böyle bir şey yapmayacağını biliyor. Kendi evinden çalacak hali yok ya.
Hayır Raşna, iyi hatırlıyorum. Purap'la buraya gelip birlikte koymuştuk ama şimdi paranın nereye gittiğini bilmiyorum.
Ben nereye gittiğini biliyorum. Abhi, Pragya'dan para istemeni söylemiştim. Çünkü çaldığını biliyordum. Numara yapıyor. Ona baskı yaparsan kabul edecektir.
Ne yapacağını söylemene gerek yok. O ne yapacağını bilir. Değil mi oğlum?
Senin de bana söylemene gerek yok.
Tanu.
Beni mi susturuyorsun? Paran çalınmış ve benim bunu bulmaya çalışmamın nesi yanlış ki? İster inan ister inanma ama parayı Pragya çaldı. Söyle bana, parayı çalıp nereye koydun?
Neden abiye bakıyorsun? O seni sorgulamayabilir ama ben sorgularım. O abinin parası. Söyle, parayı nereye koydun?
Paranın nerede olduğunu bilmediğimi söyledim sana. Çantayı kasaya koyduktan sonra zaten bir daha açmamıştım ki, inanamıyorum.
Sen açmadıysan kim açtı peki? Patron sensin. Herkes senin dediğini yapıyor.
Nasıl olabilir? 10 milyonu kaybedecek değilim ya. Başkası da bu kasayı açamaz. Peki nereye gitti o zaman? Burada olmalı. Onu aramam lazım. Hayır, paranın burada olması gerekiyor. Ben parayı arayacağım.
Yenge, sakin ol, merak etme. Unutmuşsundur. Biz de neyi nereye koyduğumuzu bazen unutabiliyoruz. Aklından çıkmıştır. Yani olur böyle şeyler. Para nereye gidecek ki zaten?
Akaş haklı kızım. Burada bir yerdedir.
Pragya, hiç endişelenme. Hatırlamaya çalış. Belki başka bir yere koymuşsundur ha?
Hayır anne, çok net hatırlıyorum. Purab parayı getirdi ve biz birlikte... Purab, Purab onu arayacağım.
Efendim abla.
Neredesin sen Purab?
Eve doğru geliyorum. Parayı bankaya yatıracağız demiştin yani.
Ben de seni bu para için aradım işte. Aa, Purab, sen hatırlıyor musun? Şu paranın bulunduğu çantayı hani biz kasaya mı koymuştuk?
Evet abla, oraya koymuştuk. Ne oldu ki?
Burada değil ama.
Nasıl değil? Oraya koymuştuk ya, ben yanındaydım hani.
Kasa açık ve para şu anda burada değil Purab.
Bu nasıl olabilir? Tamam abla, tamam. Sen merak etme, ben oraya geliyorum şimdi. Lütfen sen beni bekle, tamam mı? Beraber bakarız. Görüşürüz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.